Şimdi bütçe ticari sır. Adama sormuşlar ne kadar maaş alıyorsun? Adam demiş ki erkeklerin maaşı sorulmaz. Şimdi bunu bir kenara park edelim. Dediğiniz gibi yaklaşık en az minimum 3 tane oyuncuyla ve de çok iyi oyuncuyla takviye etmeyi planlıyoruz ve bu konuda çalışmalarımızı yaptık. Ondan sonrası gidenler gelenlere bağlı olarak bu 4, 5, 6 olabilir. Yani 3 kesin, ondan sonra giden olursa da yerine koymamız gereken arkadaşlar için çalışmalarımız hazır zaten. Evet İsmail Bey, ta işin başında söyledim. Yani birlik ve beraberlik gerekiyor ve şu andaki bu tavır ve tutumu maalesef anlayabilmiş değilim. Nedenini de gerçekten bilmiyorum. Beşiktaş'ta muhalefet olmalı. Muhalefet eleştirmeli. Ancak seçim varmış gibi ben adayım demesinin bir gereği yok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu bile bir seçimde, genel seçimde seçim arifesinde çıkıp adaylığını açıklıyor. Ama bir süreçte de muhalefet yapmaya devam ediyor. Yani işin raconu budur. Siz bu şekilde hareket ederek sanki bir seçim var atmosferi yaratarak insanları ikiye bölüyorsunuz. Ahmet Çebi'yi sevenler, sevmeyenler, o beyefendiyi sevenler, sevmeyenler. Böyle bir ikileme gerek yok. Bu yanlış. Bunu neden yaptığını gerçekten bilmiyorum. Bu soruyu kendisine sorun, kendilerine sorun. Bilemiyorum. Ancak çok mutlu olduğum bir şey söyleyeyim. Ben 6 ay, 7 ay evvelki seçimde, bir yıl oldu galiba, pardon, biz hep 6-7 aya takıldık ama hep söyledim. Zaten seçim varmış gibi tavır ve davranışlar, biz seçimi Mayıs'ta bitirdik, Ekim'de başladı. Ben bunları anlayamadım önce. Şimdi ben soruyorum yani 4-5 ay evvel zaten ben üzüldüm. Niye aday çıkmıyor? Kamuoyu biliyor bunları. Hepiniz şahitsiniz. Lütfen aday olun, aday çıkın. Beşiktaş'ın marka değerini yükseltmek için Beşiktaş'ın başkan adaylarının, yöneticilerinin sayısının artması lazım. Ne kadar çok artarsa değerimiz o kadar artar dedim. Ben buna zaten saygı duyanlardan bir tanesiyim. Öyle veya böyle biz gideceğiz. Birisinin buraya aday olması gerekir. Birkaç kişinin aday olması gerekir. Dolayısıyla bu yapmış oldukları çalışmaları çok eleştirmiyorum. Zamanlamasını doğru bulmuyorum. Aday olması herkesin en tabii hakkı ve de rica ediyorum gerçekten 2-3 değil 13 tane olsun. Bunu içtenlikle söylediğimi herkes bana baktığında anlayacaktır. Beşiktaş başkan adayı konusunda sıkıntı çeken bir camia olmamalı.
Yönetim istifa, yani tribünlerde bunlar oluyor, olabilir. Saygıda duyuyorum. Yani istifa, burada maçı alıyorsunuz istifa diyor. Maçı kaybediyorsunuz istifa diyor. Nedenini o da bilmiyor. Çocuklara bakıyoruz. Cenk Sürmen arkadaşımıza soruyorum nedir? Başkanım 25-30 kişi, onlar da bizim çocuklarımız diyor. Gülüyoruz, geçiyoruz. Yani ben kötü bir niyetle sormuyorum onu. Ne oluyor? Bir yerde hata mı yapıyoruz? Kim bunlar diye. 25-30 belki yanlış söyledim. 135 olsun. O kadar mı? O kadar bile yoktur. Neyse varlar ama onlar da bizim. Tamam. Olsun. Kale alıyoruz. Çocuklarımız bizim. Onların da bildikleri vardır. Yeter ki birilerinden talimat alarak yapmasınlar. Yoksa hiç önemi yok yani. Yıldızı farklı. Bana göre yıldız başka, sana göre başka, taraftara göre başka. Benim için yıldız iyi olan, genç olan ve ekonomik olandır. Keşfetmek önemli. Hani şöyle söyleyelim, yıldızı almak tamam da bir de yıldızı keşfedebilmek asıl başarı o. Yoksa çarşıda, pazarda domatesin en iyisi nerede satılıyor diye gidip oradan herkes alıyor. Ama öyle bir yerlerde satılıyor ki yarı fiyatına daha iyisi onu bulabiliyor musun? Mesele o. Yok.
Peki.
Böyle bir gündemimizde yok.
Teşekkür ederiz. Delali?
Sağ ol. Delali sözleşmemiz kendisiyle bitti. Zaten ameliyat oldu. Şu anda burada değil. Geldiği zaman bütün Beşiktaş camiasını çok mutlu eden bir arkadaşımızdı. Beklediğimizi alamadık. Bunlar oluyor. Mühim olan yaptığınız transferlerin ne kadar yüzdesinde başarılı olduğunuza bakmak lazım. Geçen sene sayısı getirdik. Bugün talibi çok. Muleka geldi. Çok fazla yer bulamadı ama kapımızı çalan çok. Yani Redmond'ı biz gelsin oynasın diye uğraşıyoruz. Cenk'i aldık. Çok güzel şeyler imza attı. Ara transferde Abubakar oldukça iyi bir transferdi. Şöyle bir özetlersek kafamızda Amiri oldukça başarılı. Maxi'yi aldık Antep'ten bu deprem sebebiyle. O bile bize çok büyük katkı sağladı. Yani ben bu kadarını beklemiyordum. Onun da çok pozitif etkilerini gördük. Dolayısıyla yapmış olduklarımızda bir Delali'yi gündeme alabilirsiniz. Aldığınız ama oynamadı. Evet ama yani kaç tane saydım, içinde bir tek o var. O da camiayı o gün motive etmişti. Onu da biz oraya sayıyoruz. Keyif almıştık. Maalesef toparlayamadı. Yani daha iyi olmasını temenni ediyorum bir insani olarak. Evet.
Tayfun da dün çok duygulu bir konuşma yaptı.
Hı.
Var mı tekrar devam ihtimali? Muleka'yı istediklerine dair bir bilgi gelmişti ama doğru mudur?
Söyledim az evvel. Muleka'yı da istiyorlar, Sayıs'ı da istiyorlar. Yani eskiden istenen neyi?
Tayfun Muleka takası konulmuş.
Tayfun'u?
Tayfun'a karşı.
Tayfun'un bizde opsiyonu var. Biz onu oturacağız, konuşacağız. Yani Muleka'nın fiyatıyla Tayfun'un opsiyonu arasında dağlar kadar fark var. Ekonomiye bakınca doğru olanı kullanmayı ben becereceğim, merak etmeyin. Tamam. Evet, yani dediğiniz gibi İsmail Bey'in dediklerini yapabilmek için önce altyapıdan adam yetiştireceğiz. Sonra bunları satacağız. Çok para kazanacağız. Sonra yıldızlarla besleyeceğiz. Hepsi beraber olacak. Altyapıyla ilgili oldukça biz iyi bir süreç geçiriyoruz. Ekşi Hoca ve Mehmet Ekşi Hocamız var. Onun çok başarılı olduğu bir süreç geçiriyoruz. U19'da maalesef bir penaltıyla kaybettiğimiz şampiyonluk var. 17 çok iyi geliyor. Tesis, 3. tesis Ümraniye'de bir bataklıktı. Orayı sağ olsunlar Nevzat Demir abimizin de desteğiyle, yardımıyla o sahayı da toparladık. Onun şimdi arkasına çok güzel bir yatakhane yapmaya başlıyoruz. Yani güzel şeyler var. Altyapıya önem veriyoruz. Ama altyapı tatlı cadı gibi burnunuzu bir kere oynattığınızda olmuyor. O böyle uzun bir süreç istiyor. 5-10 sene. Dolayısıyla taraftar şunu istiyor. Hem diyor şampiyon olacaksın ki iyi istiyorlar. Ben de olsam onu isterim. Buradan gittiğimde ben de onu isteyeceğim. Altyapıdan da başarılı sonuçlarla yolumuza devam etmemizi istiyor. Camianın istekleri bunlar. Yani malı satma, borcu öde, iyi futbolcu al ve altyapıyı geleceğe hazırla. Altyapı tesislerini yap. Camianın beklediği bu. Bunlardan hangisini ne kadar çok yapabilirsek biz görevimizi o kadar çok başarılı olmuş olacağız. Yayın gelirini arttırmak marka değeriyle olur. Dolayısıyla federasyon ve kulüplerin beraber çalışmasıyla bu iş olabilir. Yani bunu ne tek başına federasyon başarabilir. Siz kulüpler olarak marka değerlerinizi yukarı çekemiyorsanız federasyondan da bir şey beklemeniz doğru değil. Eğer kulüplerin de burada bir hata ve kusuru varsa veya bir strateji gerekiyorsa da federasyonun da bu konuda öncülük etmesi gerekir. Evet, yani 5 sene evvel 500 milyon dolar olan bu sene neredeyse 180 milyon dolar, belki seneye 120 milyon dolar. Kur 10, yani ben geldiğimde 10 bin liraydı, şimdi 23-24 bin lira. Dolayısıyla tabii ki çok kolay değil yönetmek. Bankalarla artık aile gibiyiz, derdimizi anlatıyoruz. Onlar biraz canımızı yakıyorlar, biz biraz onları üzüyoruz. Öyle bir yol bularak camiayı başarı anlamında da ayakta tutmaya çalışıyoruz. Çok zor bir süreç ama bunu başarıyoruz. Ama gelen her türlü başkan arkadaşımızın da bizim 3 sene evvel geldiğimizde yokluk içindeydik. Ayakta tuttuk. Gelenler de biz de gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Beşiktaş sahipsiz kalmaz. Beşiktaş hiçbir zaman içinde bir bankanın esiri olmaz ama yönetebilmeyi de bilmek lazım.
Doğru fikir ve biz o yoldayız şu anda. Biz 2 aydır, 3 aydır hatta Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi bile planlayarak biz plan yapıyoruz. Bu seneye belki nasip olacak. Evet, Avrupa'da başarıyı artık kovalamamız lazım. Avrupalı gibi düşünmeye başlamamız lazım. Avrupalı gibi plan yapmaya başlamamız lazım. Yani bugünden burada oturup bir günde ben transfer politikalarımı şöyle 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 yapacağım, bu Avrupa'da da böyle böyle olacağım demek bir günlük iş ve bir seferlik olur. Bunları mühim olan Ergin'cim, vadeye yayıp uzun vadede tekrar edebilecek başarıları dizayn etmek önemli. Yoksa şimdi başkanlıkta öyle bir şey yaşıyorsunuz ki bir kere gel kupayı 3 senede bir defa kaldır. Ya ben geldim kupa kaldırdım. Bunlar da çok doğru şeyler değil. Yani hepimizin stratejilerimizi değiştirmesi lazım ama buna camianın da taraftarın da destek olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani camialar maalesef çok kısa sürede çok çabuk başarı istiyorlar. Bir senede. Yani bazıları istiyor tabii. Tabii bazı camianın bazı kişiler var. Mesela diyorlar ki malımızı mülkümüzü satmayın. Beşiktaş'ın mal varlığı önemli. Bazıları da diyor ki İsmail Bey gibi başarı önemli. Ben istemiyorum. Sat, parayı bul, ver. Yani iyi de bu bir kerelik olmaması lazım. Bu uzun vadeli olması lazım. Hanım kızımızın dediği gibi altyapıyla olması lazım ama altyapı meyvelerini 5-10 seneden aşağı Ergin Bey vermiyor. Ama hiçbir başkanı da dikkat ettiniz mi? 5 sene 10 sene burada tutamıyorsunuz. Yani ya gidiyor, giden bir daha da geri gelmiyor. Stada bile girmiyor. Maalesef artık hepimizin ortak bir dille, ortak bir söylemle kafamızı değiştirmemiz lazım. Ve bunu yapacak kişi de hükümet siyasetidir, TFF siyasetidir. Siz burada bunu kararlar alırken öbür tarafta birileri limitsizce harcama yapıyorsa, kulübünü borçlandırarak bir kupa kaldırıyorsa insanlar dönüp ona bakmıyorlar. Yani nedir? Kaç paraya harcandı? Bu paranın karşılığında ne geliyor? Mühim değil. Arabaya bin, bayrağı salla, mutlu ol. İyi tamam da bu kulüp senin kulübün. Bunu o bayrağı sallarken mutlu olduğun için sallıyorsun, sevdiğin için. Bu kulüp yarın bir gün yok olursa ne yapacaksınız? Ben uzun vadede olaylara bakılması gerektiğini ama bu arada başarıyı tabii ki kovalamamız gerektiğini biliyorum. Zaten mühim olan başarı ekonomiyi batırıp sportif başarı veya ekonomik başarı, sportif başarısızlık olmaması lazım. Asıl başarı ikisini paralel getirebilmekte yatıyor. Bunun yanına siz bir de Avrupa'yı da koymanız lazım. Çünkü orası sizin kulübünüzün geleceği olmalı, hedefler orada olmalı. Avrupa'daki futbolun kalitesi ortada. Kulüplerin de değeri ortada. Biz hedef olarak orayı seçmeliyiz. Ama bu işler için zaman ister. Bu işler için enerji ister. Eğer camia bir başkanın enerjisini yok yere fuzuli işlerle harcattırırsa Yönetime de yazık, geçen zamana da yazık olur. Onun için camialarda en önemli şeyin Ergin'cim birlik ve beraberlik ve ortak anlayış olması gerektiğini bir kere daha söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım, sizlere de çok teşekkür ederiz. Basın toplantımız sona ermiştir.
Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.